Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir oyun oynayacağız. Böyle bir bulut var. Hiçbir şeye değmeden bu oyunu üç rekor üç yüz saniye. üç yüz saniye da daha yüz saniye dayanamadan öldük. Bakalım nasıl olacak. Geçelim. Oo, düşüyorduk arkadaşlar. Oo, baba baba. Düşmemize izin vermeyiz. Değil mi arkadaşlar? Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi arkadaşlar? Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi arkadaşlar?
Gel bakayım.
Oo. Arkadaşlar çok iyi gitmiyor muyum şu anda? yüz saniye geçti. iki yüz saniye. üç yüz saniye daha da iki yüz saniye.
Hayır dur. Dur.
Ya bu kadar zor bir şey görmedim hayatımda ya. Siz gördünüz mü ya? Ben görmedim.
Dur anneciğim.
Arkadaşlar. Yallah bismillah.
Dur.
Gidiyoruz. Arkadaşlar abonemiz otuz bir sayısında kaldı. Neden? Neden abonemiz otuz bir sayısında kaldı? Biraz daha fazla abone atamaz mısınız ya? otuz birde kaldı. Fazla like atıyorsunuz da fazla abone olmanız gerek benim için.
Gel.
Ama çok zor. Değil mi?
Dur.
üç yüz saniye arkadaşlar, rekoru kırdım. Rekor, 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 rekor arkadaşlar. Rekoru kırdım arkadaşlar.
Dur anneciğim dur, tüylerim var. Bak.
Rekoru kırdım.
Bak tüylerim var burada.
Rekor, rekor, rekor.
Bunu yiyemezsin.
Arkadaşlar rekoru kırdım.
Dur.
Rekoru. Hem de ikinci dakikada. Devam edelim oyunumuza.
Neden böyle bir şey yaptın? Ha? Ha?
Şarkı söylüyorum da. Biraz hızlı aşağı insin bu oyunda da bak çok yavaş aşağı iniyor bakın. Bırakıyorum bir saat orada kalıyor. Bir de şemsiyeyle nasıl uçabiliyor?
Bak ne yaptın? Şşt! Ne yaptın elime? Ha?
Şşş.
Bunu yiyemezsin.
Nasıl ya? yetmiş yedi saniye mi?
Oo. Orayı da geçene ne diyeyim yani? Nasıl geçmişti insanlar? Gözüm kapalı. yüz kırk beş saniye gözüm kapalı. Gördünüz değil mi böyle? Bırı bırı bırı.
Deniz video çekmiyorsun değil mi?
Evet çekiyorum.
Çekme. Videoluk bir işin yok senin anneciğim.
Anne sessiz.
Tamam, kapat onu.
Mm-mm.
Evet.
Mm-mm. Gidiyorum arkadaşlar. Düşüyorum. Ne? Arkadaşlar size oyunu nereden bulduğumu da göstereceğim. Bakın Google'ya girdim. Hiç bize hiçbir şey yazmadan şöyle bir şey yazın işte. Bir şey yazın. Hepsini silin. Nereye girdim? Ben nasıl yapmıştım? Google'de işte böyle bir şeyler yazın. Lan yeter ama. Yani Çok yavaş. Ben ne yazdım ki? I. Evet arkadaşlar, bulamadım işte. Videomuz bu kadardı. Yeni serinin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bye bye.